Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Yargı dizisinin oyuncularından ve başrol oyuncularından gelen birkaç yeni fotoğrafı ve set karelerini sizler için paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Başrolünü Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu'nun canlandırdığı Ay Yapım imzalı Yargı dizisi bildiğimiz gibi ikinci sezonda devam edecek arkadaşlar. Gelen haber izleyenlerini çok sevindirdi. Ama bazı fanlar da dizinin bir sezon olmasını istediler. Çünkü dizinin bölümleri arttıkça dizinin tadının tuzunun kalmayacağını söylüyorlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.